Diğer tarafta Garden'da Turko. Bu arada smoke arkasından denemeleri iki tarafta isabetli değil. Hemen teleportu kullandılar. B'ye doğru gelecekler. Turko entry'yi bulabilir mi? Turko'dan önce Aslan Maşa'da birlikte Kushner bulmuş. Haritanın farklı yerlerinde yalnız Nets'le birlikte Redgar durumu eşitlediler. A'ya da girebilirler.
Brave site'ın içerisinde yeşilde oynuyor. İki oyuncu hamamdalar. Paranoya onu etkilemedi. Gelen ilk oyuncuyu rahat yakaladı. Bir flash içeri girmeye çalışıyor Yampi ve Burst ikili çıkardı.
Spike down A.
Arkada Kushner olacak. Sochni rakibini gördü. Site'ın içerisinde olduğundan haberdar ve tek attı.
One enemy remaining.
Kushner dash'i de aktif. Bir tane de smoke var. Bu noktada bir başka tek daha bu.
Helal sana.
Kuti. Operatör tercihinde de bulunabilir tabii ki Kushner denemelerini yapıyor. İçeride artık Yampi var ve o da Sochni tarafından yakalandı. Rahatız.
Spike down A.
Çok rahatız.
Last player standing.
Brave sol kesi de yakaladıktan sonra Nets'i tek bırakmıştı. İki canavar zaten Brave onu da yakalıyor.
Flawless.
Güzel bir vakit yaratabilir ve iyi bir hasar verebilir. Sochni rakipleri gördü. Buradan bir tane de kill ayrıldı. İyi bir de hasar bıraktı Seyf'e.
30 seconds left.
Geçmeye çalışıyorlar. Geçtiklerinin de farkındayız. Hamam tarafında şu anda konumlandı. Brave ve o da Nets'i yakalıyor. Hamamda bir oyuncu var, onu da düşürdü.
Çok iyisin.
Onu da düşürdü. Mükemmel bir savunma performansı Brave ve Sochni'den bu üçüncüsü.
One enemy remaining.
Kalan son oyuncunun canı sadece ve sadece bir.
Spike down A.
Brave belki yakalandı ama bu round zaten bizim ve kutlamalara başlıyoruz.
10 seconds left.
Pek bir şey de kalmadı açıkçası ve Sochni. Kurt kullanıldı. Kushner hemen dash'ini açtı. Bu arada güzel bir paranoya olabilir. Safe ikili buldu. İkinciyi vermeyelim. Redgar şimdi içeride operatörle birlikte Kushner en azından bir oyuncu daha yakaladı. Aşağı atlamaya çalışıyordu. Çok masum. Eline pistolü çekti Kushner, bir de headshot bırakıyor ama yetmedi. Durum 2-2. Brave wallbang denemeleri lobiden geliyoruz.
Gördük, gördük, gördük ve Redgar'ı yakaladık.
One enemy remaining.
Brave dikkatinden kaçmadı. Şimdi Yampi yemlemeye çalışacak Sochni. Yampi yaklaştı adım adım. Sochni'yi gördü, düşürdü.
One enemy remaining.
Brave'i bilmiyor ve ultisi geldi dediğim gibi. Bir kill alsa ultisi gelecekti. Neyse ki Brave bu roundu vermedi. Yampi operatörü de yerden alacak.
Onlar yine Hookah tarafını hızlı kurtla temizleyip içeri atlamaya çalışacaklar. Yine içeride iki tane oyuncumuz var. Bu arada bir Omen ultisi geldi ama yakaladık.
<laughs>
Turko yemedi bunu. Şimdi Satchel'larla içeri giriyorlar. Safe'in nerede olduğunu biliyoruz. Orayı kovalayan bir isim var, Brave. Yalnız perdeden çıkan ilk oyuncu Brave'le birlikte Turko'yu yakalayınca Kushner tek kaldı.
Kushner içeriye giremiyor. Atılan bir tane yapışkan var. Ve site'ı aldılar. Yani ilk skor aldıktan sonra daha iyi iş çıkartabilirdik. Safe özellikle çok dengesiz atladı ama içeride kendini güvene almayı, güvenli pozisyona sokmayı başardı. Şimdi Aslan Maşadov yaklaşacak. Hemen sağında Safe can tazelemesi geliyor. Aslan dikkatli çıkmaya çalışıyor fakat pozisyon avantajı Safe'de. Kushner yakaladı Safe'i, ardından bu ultiyle kasap gibi kıtır kıtır herkesi doğradı ve 2 ve 2'de pozisyon.
Sorun yok.
Arka tarafta Nets'in herhangi bir asist havuzu yeteneği yok. İçeriye girip şu anda en azından Sochni'nin ya da Kushner'ın yarıya kadar alması lazım. Sochni yarıya kadar almaya çalışacak, bir tane göz var. Sochni elinden geleni yaptı. Yarıya kadar alınmış durumda ama süre az. Sochni fark edemedi orada Nets'e ve clutch anında.
Heaven'dan yardım ediyor. Bu arada Safe'in de önü kapatıldı. Şimdi short'tan bir giriş gelecek. Dikkat etmemiz lazım. Safe'in ultisi açık.
O roketle birlikte bir oyuncuyu bulabilir mi? Yakın mesafede yakaladı site içerisinde, Aslan'ı kaybettik. Soçni hala hayatta, şimdi destek gelecek. B'de bir tane oyuncumuzu bırakmıştık. Yampi. Takım arkadaşlarının canlarını tazelerken artık tamamen kontrolü aldılar ama Brave'den 2 kill'lik performans gelebilirdi. Biraz iyimser bir beklenti olacaktı. Redgar buna izin vermiyor.
İki oyuncumuzu kaybettikten sonra artık bu round'un çok da denenilecek bir tarafı kalmadı açıkçası. Çekilmemiz lazım. Hem Hookah'yı hem de Garden'ı kapatan bir ulti açtı zannediyorum ve şimdi de A'ya hücum başlarken Aslan Maşadov smoke'lar attı. Ultisi etkili olabilir. Bu ultiyi bekleyecekler mi? Lambaya girmeye çalışan bir oyuncu var. Ultiden kaçmaya çalışıyor. Safe. 66 canda Sochni. Redgar Aslan'ı yakaladı. Güzel bir bomba Safe'ten ve geriye doğru çekilmek zorunda Sochni.
Hamamda bekliyor. Üzerine gelen bir yetenek var Sochni. Şimdi plant'ı alacaklar. Dikkatli olmamız lazım. Hala B site'da iki tane oyuncumuz var. Kushner üzerine kullanılan bir tane bot. Geriye doğru dönüyoruz. Açılan perde hiçbir görüş alanımız yok. Arkayı kontrol ediyor Sochni ama şimdilik gelen kimse yok. Hala 4'e 5. Brave'le birlikte Kushner. Şimdi kamyon tarafında bir smoke var yalnız. Yani lambalara gireceğiz ama o shorty lambalarda iş yapar mı? Yakın mesafedeki oyuncuyu çıkartabilir miyiz? Dry peek'te çıkacağız ama safe. Shorty ile birlikte kill bulan isim kendisi olunca durum 5'e 3. Süre de kalmadı. Silah kaybetmeye çok gerek var mı emin değilim.
Yok.
Site'ı yavaş yavaş biz terk ederken sanırım bu üç oyuncumuzdan bazıları hayatta kalamayacak. Az kalsın gidiyordu Kushner. Son anda kill'i çıkartıyor ama round Team Liquid'e geçecek.
Brave'in burada yapabilecekleri önemli ama Flash'tan çok etkilenmemiz lazım. Fade ultisi geldi. Bakalım Brave'e dikkat gösterecekler mi? Güzel bir yanıcı Aslan Maşadov'dan atlayan oyuncular yakaladılar. Şu anda Aslan'ı ve Brave de düştü. Her şey Kushner'a bakıyor. Elinde shorty var. Dibine kadar girmesi lazım birilerinin. Bu shorty ile birlikte bu mesafeyi ayarlayamadı ve yakalandı Yampi'ye. 3 savunma oyuncumuz çakılı oynuyorlarken kill bulamadılar.
Hadi Turko, bir kill round'u bize biraz yaklaştırabilir. Dikkatli olmamız lazım. Hala çok zor. Dört oyuncuları hayattayken Redgar Sochni'yi affetmedi. Lobby tarafından gelmeye çalışıyorduk. Tabii görüyorsunuz Redgar'ın pozisyonunu, bir Omen. Ardından Turko tek başına kaldı. Bu roundu da kazanıyor Team Liquid. Beraberliğe geliyorlar ve Redgar roundu kapatan isim. Bakalım yine A, yine hamam oyunları mı oynayacaklar? Biz girmeye çalıştık. Çok erken geldi. Safe, oradan çıkamayabiliriz. Safe. Entry'yi yine buldular. Bu sefer hamamda açığı buluyorlar. İçeri girecekler mi emin değilim. Kullanılan Skye ultisi, kullanılan bir tane de kurt var. Ama Kushner Smoke'tan en azından dengeliyor durumu.
Değerli bir kill. Kushner daha fazlasını ister mi? Smoke'tan çıktı ve önünde Spike'lı Yampi.
Helal.
Spike artık bizim kontrolümüzde sayılır ve silahın ucunu en azından Redgar'ın yan tarafını gördü ve yandan vurdu onu.
Gördük.
Nets iki tane skor çıkarmış. Brave hemen yanıt verdi ve sol kez ortada Brave onun da farkına vardı. Bu işi bitirdi. Kushner'ın yeri çok çok önemli. Bir tane flash atıldı. Redgar ultiyi kullanıyor. Anında bozuldu ve biraz daha bekleyebilirler. Safe. Şansı yaver gitti ve Aslan Maşadov'u inanılmaz rahat yakaladı.
Brave.
İşler Kushner'a bakacak. Gelen bir tane göz var. Site'e geçmek üzereler. Viper'larını yakalıyoruz.
Brave.
Dirsekteki Brave eline pozisyon geldi ama değerlendiremedi. Ardından Kaçamadı ultiden ve tek başına kaldı Türk Okula anında.
Rokete bak. Hala 2'ye 1 Turko mermiyi gönderse belki de bire bire gelecektik.
Çok fazla yetenek alıyorlar bizden. Özellikle Uka tarafında çok fazla yetenek almışlardı. Şimdi Kushner geldi bıçaklarla, gördü rakibini, bayağı hasar verdi.
Hadi.
Sadece bir bıçak daha Seyf'in işini bitirecekti. Ancak bu mümkün olmadı ve bıçaklar da resetlenmiyor. Kushner'ın birini vurabilmesi gerekiyor. Harcadı bıçakları, olmadı. 21 canda Seyf asist havuzları ve son anda çıktı buradan.
Hala arkada oyuncularımız var ama iki yakalandı. Herkesi vuruyorlar. Nets. Sol kez site'ı tertemiz etti Team Liquid. Ve son ismimiz Sochni. Short tarafından birazdan yeri belli oluyor. Oyuncu kaybedilmemesi.
Bu işi ikinci yarıya götürmeliyiz. Brave bir asist havuzu bıraktı ve oyunu biraz yavaşlattı. Bu sefer hedeflerinde A site var.
Yalnız short'tan giriyorlar. Kuti de orada bekliyor. Dikkatli olmaları lazım. Atılan bir tane nade var. Orada hiç kimse yok. Şimdi Brave hamam tarafına doğru dikkatli bir şekilde bakıyordu. Redgar geldi. Kullanılan bir tane Ecel. Kushner'ın canı erimeye başladı ama bakmadılar. İkili çıkarttı Kushner, hemen geriye doğru dönüyor.
Bir canla çıktı.
Dikkat etmemiz lazım. Şimdi kullanılan bir tane Ecel safe. Site içerisinde iki tane bulması biraz problem yarattı. Smoke'un arkasından oynayacaklar. Kushner'ın canı az. Sochni düşüyor.
Bir can tazelemesi gidecek Kushner'a ama yani birçok cross'ta daha iyi iş çıkartabilirken bunları yapamıyoruz. Şimdi kalan son round ve pozisyon çok zor. Yine de bir hata yapıldı ve açık açık kaldı Jamppi. Heaven'a bunu değerlendirdi Kushner. Bu şimdi round'un daha da kazanılabilir olduğu anlamına geliyor. Bir flash daha geldi. İki oyuncunun yerinin farkındayız. Çıkıyoruz. Safe, safe, safe. İkinci yarıda hücumu yapacağımız site muhtemelen A site ve bu konuda beklemeye niyetimiz yok.
Ah bir ne?
Yapıştı iki oyuncu.
Ah! Ah!
Harika bir kaplan.
Nasıl?
Türkoları ısırdı rakibini Kushner'a.
Aman Allah!
Müthiş pozisyon hazırladı. Bir başka kaplanı da burada Matador gibi Kushner iyi dodge'luyor.
Bu arada site'ı değiştireceğiz ama dikkat etmemiz lazım. Hala orada bir isim var. Arkası dönük yakalandı Jamppi. Şimdi bir de flash kullanacak. Nereye kullandı flash'ı? Kendisine kullandı. Bir de headshot bırakıyor. 32 canı var, indirelim artık Jamppi. Brave'i de yakaladı. Jamppi dur artık. Jamppi bizi bitirdin. Tek başına kaldı Turko. Durum 1'e 3. Jamppi nasıl hayatta? Şimdi Turko, onu bulabilir miyiz? Ve Jamppi 4 kill'le tamamladı.
32 canla 4 vurdu.
Aman Allah'ım. İsimlerden bir tanesi, bir diğeri Kushner. Biz bu arada short'tan gidiyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Safe!
Çok iyi.
Kendisi yakalandı ama bir anda hamamı temizlediler. Spike orada düştü. Bu arada vurmaya devam ediyor Nets. Pek beklediğimiz gibi geçmedi. Biraz daha hasar vermemiz lazım. Bir ya da iki oyuncu daha düşürürsek iyi olur ama roundu kazanan Team Liquid. Dördüncü kill'i Nets'in. Bakalım o Judge Split'te canımızı yakmıştı buna benzer bir Bucky. Aynı senaryoyu yaşayacak mıyız? Redgar tekrar smoke'unu tazeledi. İçeriye giren oyuncuyu gördü. Redgar orayı terk etmediler. Şimdi lambaların içerisinde Kushner var. Biraz geç kaldı Redgar.
30 seconds left.
Turko neyse ki yakalıyor. Lambaların içerisinde Soulcas de geriye doğru çekildi. Şimdi safe bulabilir miyiz? Sochni hamam tarafından zorlamaya çalışacak ve birazdan plant alınacak, birebir takas. Şimdi lambayı zorlayacaktı Yampi. Neyse ki Turko buluyor. İki kişi kaldılar.
Asit havuzunun üzerinde şu anda Aslan dikkatli olmalı.
Spike planted.
20 canda kaldı sadece. Türk canını tazeleyebilirim emin değilim. Oyun oynamaya çalışıyoruz şu anda. Bir tane flash'ımız var. Lambaya hamle yapmayacağız. Çıkan oyuncu eğer prefire çıkarsa başımıza dert açabilir. Turko attı flash'ı. Yakında olduğunu belli etmiş oldu. Bu yüzden sol kez prefire çıkmaya çalışacaktır olabildiğince. Dikkat, Aslan Maşadov'un sadece 20 canı var. Gelen bir tane göz çıkmaya çalışıyor sol
Çok iyi.
Last player standing.
kez ama problem yok. Turko işi bitirdi. Bir canını bırakmıştı Reds'in. Çok sıkıntılı bir maç geçiriyordu. 4 vurdu Turko. Yani çok fazla hasar geldi. Can tazelemesi var. Sol kez burada birden fazla vurabilir.
Eyvah eyvah.
Kushner geldi, buna müsaade etmedi. Bir tane paranoya, Redgar kaçmaya çalışıyor. Hemen peşinde Kushner atladı. Redgar TP ile birlikte iyice geriye doğru çekilecek. 4'e 4 durum net. Sochni'yi yakalamış ve şu anda plant almaya çalışıyoruz. Baskıyı arttırdı Turko. Korkusu yok o Turko ve açıldı bu sır perdesi.
Spike planted.
Kushner Redgar'ı çekti aradan.
Yampi.
Yampi arkada, buna dikkat gösterelim. İyi bir kill çıkartıyor ardından. Dikkatsiziz Nets'e karşı.
Ne? Nasıl?
Dikkatsiziz ve Aslan Maşadov'un bu roundu kazandırmasına çok ihtiyacımız var.
Birebir.
Nets ulti ile geldi. Short ile koşmaya çalışıyor. Aslan'ı gördü ve yakaladı. Yakaladı.
10'a 6. Hala son bir bayımız var. Aslan Maşadov. Şimdi short'u hızlandıracağız. Net. Yalnız smoke'un içerisinde herkesi pas geçti.
Aa.
Bitirecek galiba roundu. Aman dikkat edelim. İlk oyuncuyu gördü. 2 ve 3'ü de sol kez tamamlamış.
Spike down A.
Sadece Turko ile birlikte Brave kaldı. Zaten Turko'nun yeri belli. Yani öyle bir A savunmasına takıldık ki Karahan. Geçemiyoruz.
Last player standing.
Yani Nets büyük bir savunmacı burada. Büyük bir oyuncu. Çok akıl oyunu yapıyor. Bu kadar smoke varken dikkat göstermediğimiz pozisyonlar. Ve diyecek çok bir şey yok.
Çok rahat.
11-6 oldu. Kayba tahammülümüz yok. Güzel bir yetenek kullanımı. Deş harika. Ardından yanıt geldi yine Nets'ten ve Hookah'da bir oyuncu var.
Spike down B.
Fark etmemiştik Yampi'yi. O da kendini kötü bir şekilde fark ettirdi. Canı az Brave'in ve Satchel'ı harika kullandı.
Last player standing.
Safe artık tek başına kalmışken Türko bir Şerif'le bakalım. Bize bir umut verebilecek mi? Umut tohumlarını ekebilecek mi?
1'e 2. Bir tek lazım bize ama o kadar zor bir pozisyondayız ki. Hadi bir tanesi Yampi'ye gelse zaten takım arkadaşı trade alacaktı Team Liquid. A short'ta kalabalıklar. A short'u istiyorlar. Bir flash'la çıkacaklar. Seçil bırakıldı. Flash atıldı. Safe geldi. Paranoya ile yakalanmıştı ama Safe kendisi Sochni Safe'i yakalıyor. Kendi kendine bait oldu Safe.
Ve şimdi Kushner içeri girmeye çalışacak. Gördüğü Yampi'yi, bu fight'ı istediği Yampi kaçırdı neyse ki vuruşunu operatörle.
Güzel.
Got your trail.
3 oyuncu hayatta tutsak bizim için yeterli. Redgar arıyor. Sochni'yi yakaladı ve Şimdi görecek bu arada Brave Redgar'ı. Redgar dikkatsiz geldi ve Brave yakaladı onu. Güzel. Daha fazla oyuncu kaybetmeden
Kendi eceliyle birlikte yeteneğini kullanıyor. Şöyle bir kurt atılmıştı Safe. Orayı artık bırakacaklar. Gelen baskıyla birlikte hamam kontrolünü aldık. Bir fade ultisi de atılıyor. İyice geriye doğru çekildiler. Yalnız site içerisinde hala boş alanlar var. Oraya doğru yerleşiyorlar. Bu arada biz de hamama bir Viper ultisi açtık. O Viper ultisi kamyona kadar kapatmıyor ama plant bölgesini bakalım alabilecek miyiz? Biz özellikle şunu artık yemeyelim. Redgar yine smoke'ta, yine short'ta.
Bunu tabii ki dikkatle irdeleyeceğiz. Redgar yakında kalmaya devam ederken bir tane Ecel'le şimdi Kushner'ı üzerine gidiyor. Gördü Redgar'ı. Redgar'ın farkındayız. Yakalamamız lazım. İyi bir hasar bıraktı ama kill bizim lehimize geldi. Ardından Safe bu modda Türko'yu düşürmüş oldu. Büyük şans onlar için, bizim için ise büyük talihsizlik. Plant'i alma gayretindeyiz. Atılan bir tane yapışkan ve Nathan Ice havuzu combo oldu.
Oh no.
Plant'i alamadık.
Hala 4'e 3. Bakalım alabilecek miyiz? Soulcas 30 saniye var. Şimdi Safe yaklaşmaya çalışacak. Bu arada Soulcas Brave'i bulmuş artık. Son iki oyuncumuz Fade ultisiyle birlikte yerleri Aslan Maşadov ilkini fark ettik. 3'e 1 bir durumda Aslan Maşadov'u da yakalıyorlar ve Yampi son kill'i çıkarttı. Bind haritasını kapatıyor Team Liquid. Açıkçası ilk yarı için çok ümitlerimiz vardı. 7-5'lik bir skorla kapatmıştık ilk yarıyı.